Ya Emre'cim, dünden beri böyle benim parmak uçlarım kaşınıyor. Sen bilirsin. Ne demek abi bu?
Ne bileyim ben Barış.
Aa doğru ya. Parmak uçlarının kaşınması yeni bir laptopum olacağını işaret değil mi?
Bence o senin kaşınmanın bir işaretidir Barış.
Aa, ayıp oluyor ama. Ben de seni süper bir gösteriye davet etmeyi düşünüyordum.
Ne gösterisi?
Gel benimle.
Nereye?
Ya gel sen. Çok seveceğim bir şey izleyeceksin.
Ben de geleyim mi?
Gel koçum be. Gel sen de hadi.
Yürü. Gel.
Ne o? Üç silahşörler gibi geziyorsunuz.
Barış Bey bize bir gösteri yapacakmış. Ama ne olduğunu söylemiyor.
Ne gösterisiymiş bu?
Arkadaşlar bir müsaade eder misiniz? Eren bir saniye bekle.
Ne oluyor Gülçin?
Bilmiyorum ya.
Ne oluyor?
Ne yaptığını sanıyor bu?
Vallahi onu bilmem de bu Barış gerçekten çok hoş çocuk.
Ne oluyor ya?
Bravo! Bravo!
Çok güzel ya, bu kadar olur.
Bravo! Bravo!
Harikaydı ya.
Aldın dersin hakkını verdin. Aferin.
Sen benimle dans edebilmek için ders mi aldın?
Evet. Hani o merak ettiğiniz iddia vardı ya.
Evet.
İşte buydu. Emre, seninle tango yapmak istediğim için benimle dalga geçip duruyordu.
Ay, çok güzeldi. Gelin benimle.
Hepsi bir.